Arkadaşlar merhaba, ben Hacer, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kendi usulümce yaptığım etli ekmek tarifini vermeye çalıştım. Umarım beğenirsiniz, deneyenlere şimdiden afiyet olsun.
Etli ekmeğimiz için malzemelerimiz yarım kilo un, iki çay kaşığı tuz, aldığı kadar su. Hamurumuzun kıvamı böyle kulak memesi kıvamında, hatta kulak memesinden biraz daha sert olabilir. Zaten onu yoğurdukça hissedeceksiniz. Hamurumuzu açarken kullanacağımız un, içi içinde yarım kilo kıyma, bir büyük baş soğan. Soğanları ince ince kıydım, robotta çekmedim. Robotta çekince sulanıyor. Kullandığınız her şeyde soğan kokuyor. İçi için bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, iki çay kaşığı da kimyon hazırladım. Etli ekmeklerimiz piştikten sonra üzerine sürmek için de tereyağımız var. Malzemelerimiz bunlar. Una suyu göz kararı katıyorum. Yavaş yavaş kendini toplayacak. Tuzunu kattım bu arada. Su oda sıcaklığında. Bu işlem böyle zahmetli gibi görünüyor ama hamur kendini topladığında çok zevkli oluyor. Biraz sonra toplamaya başlayacak. Bazıları ılık su da kullanıyor ama ben mayalı hamurlarda ılık suyu tercih ediyorum. Bunda normal oda sıcaklığında su kullandım. Şimdi hamurumuz kendini toplamaya başladı. E, elinize yapıştığında falan sakın panik olmayın. Burada kurtaracağınız un. Şimdi unu şöyle yaptığınız zaman, hafif un eklediğiniz zaman o yapışma kaybolacak. Böyle böyle hamur kıvamını buluyor. İyice yoğurmanız gerekiyor. Hamurumuz iyice kendini topladı. Artık yapışmıyor da. Dediğim gibi elinize yapıştığı zaman falan panik olmayın. Ben önceleri çok panik oluyordum ve şey diyordum, olmadı bu, olmadı, sürekli böyle düşünüyordum. Ama zamanla yapa yapa oluyor. Evet, hamurumun son hali budur. Dediğim gibi kulak memesi kıvamında, hatta kulak memesinden biraz daha sert. Hamurumuz tamam. Ee, üzerini şöyle kapatıp onu birazcık da olsa dinlenmeye bırakıyorum. Ee, içini hazırlamaya başlıyorum. Etli ekmeğin harcı için e, böyle kıymanın, yani daha doğrusu içinin böyle biraz macunsu kıvamda olması gerekiyor. Onun için kıymaya e, yarım su bardağından biraz fazla su ekliyorum. Hemen arkasından soğanımı ekleyeceğim. Evet. Soğanımı ekliyorum. Baharatlarımı ekliyorum.
İçini de bir güzel, e, böyle eze eze, hani soğanı yok etmek istercesine bir güzel yoğuruyorum. Hala soğanlar çok belli geliyor. O kadar ince kıydığı halde. Ama halledeceğim. Yoğura yoğura. Onu da halledeceğim. Eğer, e, etli ekmeği yaparken içinin kuruduğunu hissederseniz azıcık azıcık su ilave edebilirsiniz. Hatta böyle çiğ köfte şey yaparken falan böyle elin şöyle ay, aya mı derler, <laughs> taban mı derler, ne derler, orayla böyle ezerler ya, birazcık öyle bile yaptım yani. Haberiniz olsun. İyice kıvama geldi. Hani, e, böyle etli ekmek yaparken benim şey endişem ya kıyması pişmezse diyeydi. E, o endişeyi de boşuna taşımışım. Çünkü şey böyle kaşıkla hamura, yufkaya ya da her neyse <laughs> ona sürüyorsunuz ya. E, kaşıkla sürdüğünüz zaman ince bir tabaka oluyor. O ince tabakada pişmesi kolay oluyor. Evet, iç harcım da hazır arkadaşlar. Böyle sulu sulu ama şey değil. Böyle hani şakır şakır suyu da yok gördüğünüz gibi. Suyu emiyor zaten kıyma. Hani köfte harcından biraz daha, e, şey cıvık diyebiliriz. Hamurumu açmak için önce bir güzel un serpiyorum ki yapışmasın diye. Bundan mandalina büyüklüğünde parçalar koparıp yuvarlıyorum. Gene yapışmasını engellemek için un kullanıyorum. E, merdane ile de açacağım. Şimdi, e, bezelerim yapışmasın diye açacağım yere bir güzel un döküyorum. Tavanızın o ölçüsüne göre bezeler hazırlayabilirsiniz. Mesela benim tavam, e, daha önce de yaptığım için böyle yirmi sekiz santim çapında bir tava. Mandalinadan biraz daha küçük bezeler benim tavama iki tane etli ekmeği sığdırıyor. Şimdi onu göz kararıyla ayarlıyorum. Öncesinde bezeleri hazırlayıp bırakıyorum. Yapışmasından korkmayın. Onu kurtarıcınız oluyor. Ama çok aşırı da unlamayın yani. Bu sefer de çok şey olur, şekil veremezsiniz. Açamazsınız yufkanızı.
Evet. Hamurum olduktan sonra hepsini böyle bezeler halinde yaparsam vakit kaybetmemiş oluyorum. Hamurumu açıyorum. Dediğim gibi böyle çok ince böreklik yufka gibi değil. Ondan biraz daha kalın bir yufka elde ediyorum. Ee, tavanızın boyutuna göre ayarlayın bezelerinizi. Ben yuvarlak teflon tavamda iki tane pişirmek için bu ölçülerde ayarladım bezemi. Zaten kalınlığını, inceliğini hissediyorsunuz. Hamur size fısıldıyor dermişim. <laughs> Hamur size söylüyor. Yani çok kalın olduğunu anlıyorsunuz. Ne şekilde pişer, ne şekilde pişmez. Evet, benim ideal ölçüm budur. Bir kaşık kıymamdan alıyorum. Güzelce yufkamın üzerine seriyorum. Seriyorum derken sürüyorum, yani bildiğiniz sürüyorum. Evet. Kenarlarını kapatıyorum. Şöyle bir taneyi kenara alıyorum. Tekrar açmaya devam ediyorum. Hani etli ekmek deyince Konya etli ekmeğini biliriz ya, açık pişirilir. Pide gibi. Bu da işte etli ekmekle çiğ böreğin bir ortalaması gibi düşünün. Ama çok lezzetli oluyor. Yemesi çok keyifli oluyor. Kalabalıkta çok zevkli oluyor. Yani eskiden annelerimiz bahçede sacın üstünde yaparlardı. Çoluk çocuk, kalabalık. Yani dört gözle pişmesini beklerdik. Ne kadar güzeldi o günler. Şimdi yok virüs, yok mikrop, hastalık, iş, güç, hayat gailesi. Meğer o hani yokluk, fakirlik gibi görünen şeyler ne büyük zenginlikmiş, değil mi?
Evet. Bezelerim bitene kadar bu işlemi tekrar edeceğim. Arkadaşlar ben karabiber, kimyon kattım ama siz zevkinize göre kırmızı toz biber, pul biber katabilirsiniz. Ee, daha böyle gözlemevari olsun diyorsanız maydanoz katabilirsiniz. Hani ben hep böyle yaptığımız için bunları katıyorum. Tavamı ocağa koydum. Tavam iyice kızdı. Tavama yağ falan sürmüyorum. Direkt hazırladığım etli ekmeklerimi tavama atıyorum. Evet. Dediğim gibi çok harlı ateş değil, çok aşırı kısık ateşte de değil. Ee, ortalamanın gene biraz altında bir ateş şiddeti yeterli. Biraz böyle kendini toplasın. Yani tavayı aslında saç gibi kullanıyorum. Yağ koymuyorum. Mesela, e, adetler artınca düşen un parçaları yanmaya başlıyor ya, onu da böyle, e, havlu peçeteyle siliyorum. Tavamı normal hale getiriyorum. Yani yıkamıyorum. Şimdi arkadaşlar ağır ateşte pişirdiğim etli ekmeklerimi tabağıma alıyorum. Şimdi tabağıma alınca aldığım kısmını bir güzel şöyle azıcık, fazla değil, tek yüzünü, bu da enteresan gelmişti bana, tek yüzünü şöyle bir güzel tereyağla yağlıyorum. Evet. Şey, üste gelen kısmını bir güzel yağlıyorum. Evet. Birbirlerinin yağıyla yağlanıyorlar, ısısıyla da yumuşuyorlar. Bu şekilde. Eğer tavamda fazla un kaldıysa bir kağıt havluyla onu sıyırıyorum. Pişirmeye devam ediyorum. Şimdi ağır ateşte etli ekmeklerimiz pişerken ben de ayırdığımız bezeleri açıp açıp kapatıyorum ki daha pratik olalım diye. Etli ekmeklerimizin bitmiş hali bu şekilde. Tavadayken biraz kıtır gibi görünüyor. Ama üst üste koyup yağladığınızda çok hoş bir yumuşaklığa sahip oluyor. Şimdiden afiyet olsun.
Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.